Oyun severlerim selam. Ben Emir. Gördüğünüz gibi bugün bebek olacağız. Hastaneye gideceğiz. Herkese delirteceğiz. Başını şişirteceğiz. Ha, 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 ha. Bu arada bir tane daha video çekmiştim. Ama bu biraz hız, hızlı oldu. Özür diliyorum. Saman atlamalı da video çekmişim. O zaman hadi bebeğe dönüşelim.
Şimdi o da belli değil. Bir anda açıyorsun
Ee, değil değil. Aha burada.
yani bana niye çikolata gönderdiler acaba, beni öldürmek mi istiyorlar?
Oh mis gibi. Bebişim.
Çikolataları ama yani şans. Yanlış bilmiyorsam beş
Hemen şöyle koşayım. Oğlum. Oyunda bebeğe dönüşünce gerçekten bebeğe döndüm ha.
altı, yedi.
Ne mis.
Ben yedi tane yapraklı gördüm ben. Abi ben de hayatımda beş yapraklı doğru dürüst hiçbir yerde bulmadım. İnsanlar yedi yapraklısını buluyor. Ama neyse, öyle ottan falan vazgeçmeyecek olsaydık oho çok işimiz var.
Aa, nasıl giremedim lan?
Diyeceğim, bu çiviyi oraya kim çaktı? Abi ortaya oraya kim çaktı? Yani bir de öyle onun ortasında duruyor. Bir parmak boyu kadar da
Burada oyun severlerim, like atıp abone olmayı unutmayın. Güncellemeyle güncellemeye baktığımız bir video gelecek.
Yorumlara
Oğlum hastane hala değişmemiş be.
bir yere gittim.
Ben bari bir iki şey daha ekleyeydin.
Fotoğraf çekildi.
Aha girdim.
Ama yani böyle
Şimdi yere yatarak başlayalım. Tamam.
gibi yazıp isteyen bir sürü Arap'ta falan oldu.
Şöyle. Heh.
Ama hiçbir zaman öyle fotoğraf Doğal kayıt mı geçiriyor Yani fotoğrafa bakışlar biraz gerginlik Ama
Şimdi ağlayalım. Şöyle. Kabul etmeyeceğim lan. <laughs> Bacağımız bacağımız diler lan.
değil ya.
Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun? Lan niye geliyorsunuz?
Evet, kötüymüş ama şanslıymış. Ya bir bok dışarı çıkıyor, beni dinle içeri ya.
<laughs> Sondaki sinir emojisi peki?
Adam
<laughs> Sondaki sinir emojisi.
öyle bıraktım.
Lan pislik.
Bir şey yapmadım. Böyle dümdüz yuvarlak.
Dur.
Yolun sonuna kadar gitti gitti, yolun sonunda böyle virajı aldı.
Aha delirdi.
Hayatımın balık
<laughs> Kavga çıkaracağım. Lan bir siktir. Beni bırakın be. O zaman poke aldırırım.
Teknede otururken bir anda balık geldi ya. Abi balık avlamaya gidiyorsun. Balık tekneye atlıyor. Yani
Aha şimdi pokları aldırıyorum. Aa, ben deli bir çocuğum.
yirmi dolar gördüğümü düşündüm.
Nasıl?
Aa, kardeş oradan parayı nasıl gördün oradan ya araba kullanırken? yirmiden daha fazlaymış. Abi ben ne bileyim, bir yerlere bağışlıyorum.
Deli bir çocuğum.
Yerde para bulunca ne yapıyorsunuz? Ben bağışlıyorum, bir yerlere bağışlıyorum. Ya da ne bileyim yolda birini görürsem ona veriyorum. Öyle çok buluyor musun bize anlattın da yani on yılda bir buluyorum ben yerde para falan.
Ee, herkesin başını şişireceğim böyle böyle. Fantastic baby. Aa, şimdi şuraya gidiyoruz. Merhaba. Merhaba. Peki. Şuna bir bakacağım. Ee, da sinirlenirim. Lan bu A F K'ymış ya lan. Onunla yaşanıyorum. Merhaba. Poka. Merhaba. Merhaba Poka abla. Poka abla, Poka abla. <laughs> Pokları yağdırıyor. Acaba ne yapacak? Lan ben arabanı atmaya başladım. Oh, birini ağlatmaya başardık. Oha. Şimdi başka birini buldum sanırım. Evet, bu yine aynı kişi. Bu aha, sanırım yine aynı biri. Eee, deliriyorum. Yaşasın, deliriyorum. Ne yapayım? Bırak beni. Bırak beni. Yoksa üstünü kusarım. <laughs> Vallahi mal deli bir çocuk oldum. İstemiyorum, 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 istemiyorum. Şu kaç kişi?
Kalem de geçti. Oo. Dur dur sakin ol.
Oha, şu an kafayı yiyorlar.
Bir şey olmayacak ama ne olmayacak acaba? Gözü kapalı.
<laughs>
O da oldu. Abi tüm şansını bir videoda kullandım. Ne o? Oradan çöpe mi atacağım? Bardağı çöpe atacağım.
Vallahi o. Lan, lan silah çektim.
Oradan girdi. Bu hareketi
Bana ne, ben yapmaya devam edeceğim. Sanki korktum da. Sadece şaşırttım bak. Neyse ben şey, şunu atarak devam ediyorum.
Tost deyince de canım tost çekti ya. Bir şey daha soracağım. Geceleri canınız tost çekiyor mu?
Neyse ben bebek değilim.
Canım normal gündüzden daha fazla.
Vallahi bir silah çekeceğim. Ulan yeter ulan. Şunu çıkardım. Kabul etti. Bırak beni. Bak. Beni bırak. Küçük olur. Az sonra sıçarım şimdi. Bırak beni. İstemiyorum. Git. Ee, <sighs> Daha sonra sıçmaya başlayalım mı? Şunu şunu çalıştıralım. Al lan. Al lan. Al lan.
Bir şey mi var içinde? Ha bir tane de üstüne Şapkasını da koymuşlar. Bir parça daha fazla koymuşlar.
Öl, öl. İstemiyorum. Bıktım senden. Bıktım, bıktım. Ne silah çekiyor lan çocuğa? Çocuğa silah çekmekten utanmıyor musun lan? He? Allah şunu. Ağzına sıçıyorum şimdi seni.
Bu kadar büyük bir kuşak görmüşsünüzdür. Bence markette gördüm.
Şöyle bir kahkahaları bulalım.
Sene boyunca aynı yersin. Halbuki kendisi de varmış. Onu hiç görmemişim. Yiyen oldu mu aranızda? Bence güzeldir. Harika. Bak bir de limon yetiştirmeye başlamış annesi.
Şöyle buna pokları aldım.
Limon falan değil ya. Bu başka bir şey artık. Karpuz olacak yani. Biraz daha ağaçlı karpuz olacak.
<laughs> Şu an kavga çıkacak belli. Lan.
Bayağı
Gel lan lan buraya. Lan beni buraya yatırdılar. Gelin.
şu an limondan
Ama ne sinirlendiler ama. Ama ne güzel sinirlendirdim lan.
kulağı denen bir ot güzel ki böyle tatlı tatlı ekşi.
Aha buradasınız. Ehem ehem.
Hatta durun şimdi geliyor. Ekşi
Aha buradayım.
O kadar o kadar güzel ki ben
Bana ne lan? Bak elimde kaos eşyası var. Görüyorsun. Ay çok korktum.
Gayet çok
Yeter artık. Şöyle her şeye basıyorum.
Bu arabayı hemen satacağım da e burada nasıl satacağım ki? Bir arabam nokta com'a bir dakikada teslim'i gör.
Hop hop, benden kaçabileceğinizi mi sanıyorsunuz? Hiçbir yere gitmiyorsunuz. Bir saçığa ah gidersiniz. Bir saçığa ah gidersiniz. Söylemek istemem ama.
Gayet çok güzel. Ağzım sürekli sulandı ki yani anlatamam.
Keriz keriz. Ala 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 alayın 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 alayın. Gel lan buraya. Tamam tamam yeter artık.
Salata yeni geldi.
Bu video bu kadardı.
İkram olarak gelen gerçekten bir aileyi on gün boyunca doyurabilir yani.
Videodan sonra hatta şimdi bir söyleyelim.
Dört kişi yapın.
Video çekici, çektiğimi söyleyelim.
Çok güzel. Gerçekten keşke bize de böyle salata gelse ya. Ama gerek yok ki. on gün doyarsın bununla. Bu ne? Yere bunlar meyve bırakmışlar ama bırakmışlar aslında bir bu garip bir şey meyvesi ya.
Ha, kafayı yiyecek be.
Ay. Gidiyorum al. Kaydediyorum. Neredesiniz ulan? Benden kaçmak neymiş? Allah. Lan dur dur dur. Kapıyı kaybettim. Lan kapıyı kapatmışlar. Mallar. Lan. Lan sesim var ya. Arkadaşlar bu gerizekalılar gibi olmayınız. Direkt saf, mal, bunlar gibi saf ve mal olmayın. Bakalım çıkmışlar mıdır? Oh be. Onları da gönderdiğimize göre zaten de rahatım. Şöyle bir yapalım. Arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. Bu kadar. Bay bay. yetmiş abonede çekilişte görüşürüz. Hadi. Bay bay.